Başka bir arzunuz var mı Ali Bey? Tuğçe'yi evine bırakırım sonra. Konuşacak bir şeyimiz yok mu acaba?
Yok.
O zaman bizde bir şey de yok.
Hiçbir zaman olmadı ki zaten.
Bak gördün mü? Ben haklı çıktım. Sen o kıza karşı...
Sakın lafını tamamlama. Yaptığınız hayvanlığın bedeli olarak düşün. İyi geceler Didem.
Güzel bir gündü. Her açıdan.
Bence de. Tuğçe'nin annesine sen söyledin değil mi?
Bilmem. Belki de.
O zaman istediğin oldu. Tuğçe'nin en çok korktuğu şey.
Sevgilinin aranı bozduysam kusura bakma.
Ceza kesilmeyen bir ben kaldım. Aramız düzeldi mi?
Bilmiyorum ki. Ben galiba seni affettim. Mavi gözlerin hatırına.
Seni bir daha kimsenin üzmesine izin vermeyeceğim.
Bence de vermemelisin.
Sen benim için çok değerlisin.
Farkındayım. Gelmiyor musun?
Başka gidecek yerim mi var?
Benim de uykum yok.
Ben geç geliyorum. Ne oldu?
Basamıyorum, yardım et.
Tamam, tamam. Bu sefer kucağıma alıyorum. İtiraz istemiyorum.
Kader. Bakma öyle. Ağır mıyım?
Abla, beni karanlıkta bırakma. Haluk! Abla, beni karanlıkta bırakma. Çıkar beni buradan.
Ablam, şşt, sessiz ol, çıkaracağım seni.
Abla, gözlerimi açamıyorum.
Aydınlık ya burası. Güneşten alışır canım benim. Ağlama.
Her şey tatlıya bağlandı sanki.
Öyle mi oldu?
Olmadı mı?
Ben gideyim.
Nazlı.
Savaş. Bir şey söylemene gerek yok. Gerçekten.
Nazlı dur. Ben senden hoşlanıyorum Nazlı. Eğer duymak istediğin buysa
Öyle mi?
öyle.
Savaş. Bana bayılıyorsun biliyorum. Benimle vakit geçirmeyi, eğlenmeyi, gülüp ağlamayı seviyorsun. Bunların hepsi doğru. Ben senin süper tatlı arkadaşınım. Ama benden hoşlanmıyorsun.
Yanlış.
Doğru. Herkesin bir yükü var sırtında taşıdığı. Kimisi daha çabuk bırakıyor, kimisi daha geç. Ama senin yükün ağır.
Ne demek bu?
Hala Melisa'yı sırt çantanda taşıyorsun. Bu çok ağır bir yük. Çünkü yarım kalmış. Bitmemiş. Ben onu senin sırtından söküp atamam ki.
Melisa konusu bitti. O defter kapandı.
Niye o zaman kolyesini hala sırt çantanda taşıyorsun? Onu unutmaya çalıştığını görüyorum. Gayret ediyorsun. Ama o orada.
Bu kolye gidecek. Hemen şimdi.
Savaş yapma. Onu kalbinden söküp atamazsın. Yapma. Kendini beni sevmeye ikna etmeye çalışıyorsun. Bunu görüyorum. Ama olmaz.
Hayatına hiç kimse girmemiş. Nasıl bu kadar emin konuşabiliyorsun?
Çünkü birine aşık olduğunda nasıl baktığını gördüm. Bana öyle bakmıyorsun.
Ben seni öptüm Nazlı.
Doğru. Öptün. Şimdi ödeştik. Hoşça kal. Bohem Prens.